Kent Yaşam TV olarak halkın nabzını tutmaya devam ediyoruz. Bugünkü durağımız Küçükçekmece. Küçükçekmece halkına Belediye Başkanı Kemal Çebi'den memnun olup olmadıklarını, kendisinden beklentilerin neler olduğunu soracağız. Hadi başlayalım. Belediye Başkanı Kemal Çebi'den memnun musunuz?
Pek değiliz. Ya yapılı kaldırımları tekrar yapılıyor. Yapılan işleri tekrar yapılıyor. Mesela çöp toplama olayı çok eskisi gibi değil. Mesela akşam çıkarttığımız çöpler her gün toplanırken diğer belediye başkanı zamanında bu mesela bazen 2 günde bazen 3 günde oluyor ve hava sıcak, kediler çöpü dağıtıyor ve kötü bir görüntü oluyor.
Hangi mahallede oturuyorsunuz?
Tevfik Bey Mahallesi'nde. Ya beklentim dediğim gibi daha fazla bu tarz hizmeti yapması lazım.
Memnunuz.
Siz beyefendi?
Memnunuz.
İlk öncesinde geldikten sonra çok adil bir şekilde normalde insanlara eşit davranışıyla, ikinci doğaya ve çevreye de çok duyarlı bir insan olduğu kadarıyla istihdam yaratma açısından da bayağı bir gelişmeler yaptığını herkes çok güzel bir şekilde görüyor. Eşit davranıyor, insan haklarını gerçekten koruyor.
Ben yani çok fikrim yok ama bugün ilk defa belediyeye gittim. Gerçekten çok güzel bir düzen kurmuşlar.
Belediyeye niçin gitmiştiniz?
Belediye tapu için gitmiştim.
Memnun kaldım.
Evet, bizim kentsel dönüşüme verilmişti. Oraya beyaz masa vesaire oralara gittik. Çok memnun kaldım. Güzel bir düzen var yani inşallah devamı gelir. Beklentilerim çok fazla yok açıkçası.
Ülkemizin şartları doğrultusunda ve ülke ekonomisinin de bugün göz önünde bulundurulduğu zaman belediyelerin yapabilecekleri bazı durumları devletin de biraz mekanizmanın çalışması gerekiyor ki belediyeler de bazı görevlerini yapabilsin. Eğer mekanizma gerçekten çalışırsa eminim ki bütün belediyelerde çok güzel bir şekilde insanlara, halka hizmet verecektir. Kültürel açıdan da olabilir, sosyal açıdan da olabilir. İnsanlara istihdam yaratma açısından da bayağı bir girişimler olabileceğinden eminim.
Peki son olarak eski yönetim ve şu anki yönetimi karşılaştıracak olursanız temel farklar nelerdir?
Yani benim o konuda da çok fikrim var. Eski yönetim de iyiydi bana göre. Şu andaki yönetim de iyi.
Kesinlikle herkesin kendi dönemlerinde bazı vaatleri vardır. Gelen insanlar da mutlaka bir hizmet yapmıştırlar. Kemal Çebi gibi bir belediye başkanının Sefaköy gibi yere bir Küçükçekmece'ye 30 yıllık bir gönül vermişliği vardır. Burada daha ileriye doğru düşünceleri ve planları bu halk için daha güzel şeyler yaratabileceğine eminiz.
Ben hiç memnun değilim.
Neden?
Yani yaptığı yolları kazıyor, 3 ayda falan anca tamamlıyor. Ben Çekmece tarafında Cumhuriyet Mahallesi'nde oturuyorum. Gölün kokusundan oturamıyorum. Sineklerden oturamıyorum. Evler böcek kaynıyor. Eski belediye başkanlarına göre daha az çalışıyor gibi geliyor bana.
Yani daha önceki dönemlerde bu gölün kokusu, sinek bunlar yok muydu?
Aziye Enay zamanında yoktu. Bence Aziye Enay gayet iyi çalışıyordu. Siz bunu daha iyi biliyorsunuzdur. Çekmeceye çekmece yapan Aziye Enay'dır. Bence de mantıklı. Bence öncelikle Sefaköy'ün yollarını yapmalı. Ara sokaklarda çok bozuk yollar var. İlaçlamayı gayet daha iyi yapmalı. Ben evde sinekten oturamıyorum. Camımı açamıyorum, kapımı açamıyorum. Kokudan balkonumda oturamıyorum çekmecenin tarafında.
Son zamanlarda zaten haberleri takip ediyorsanız görmüşsünüzdür. Çekmece Gölü'nde artık balık ve yengeç sayıları daha çok ölmeye başladı. Bence buna bir el atmalı. Aziz Yenay zamanında biz o gölü nereden kalsa yani az kalsın girecektik yani. Adam zaten bunu kendi söyledi. Ben bu Çekmece Gölü'nü girilecek hale getireceğim dedi. Zamanı doldu, yapamadı. Kemal Çebi bence yapmıyor bir şeyler.
Peki son olarak Kemal Çebi'nin seni izlediğini varsayarsan şu kameraya bakıp ona ne söylemek istersin?
Yani gördüklerini yapsın diyeyim.
Şimdi oğlum Küçükçekmece Belediye Başkanı'ndan memnun olmamam için bir neden yok. Memnunuz. Yapabilecekleri şey sınırlıdır. Belediye başkanının yapacağı şey belediyenin gelirlerini doğru düzgün yönetmek.
Peki Kemal Çebi yönetiyor mu?
Yönetiyor. Oğlum kendimizden beklediğimiz belediyenin gelirlerini doğru düzgün yönetmesi diyorum sana bak. Ama zaten belediye borçlu belediye. Belediyenin yapabileceği sınırlıdır. Belediye nereden borçlanacak? Borçlanamıyor zaten. Merkezi hükümet zaten sosyal demokrat belediyeler hepsinin nasıl davrandığını biliyorsunuz. Parayı doğru düzgün kullanacak, halka hizmeti birilerine çıkar sağlamadan eşit şekilde dağıtacak. Eski yönetim, merkezi yönetimin şey arkasına istediği kadar borçlanabiliyor. İstediği kadar her şeyi yatırım yapabiliyor. Bunların belirli sınırlı bütçesi var. O bütçeyle önce personelinin maaşını verecek. Ondan sonra yapabilecek hizmetler neyse askeri onu yapabilecek.
Şu an için bir problemimiz yok. Güzel. Yaptığı işler güzel. Ben yaklaşık bir 10 senedir buradayım. Daha önceki belediye başkanımız da daha iyiydi ama şimdiki de güzel <laughs> yani.
Yaptığı işler güzel dediniz. Buna örnek verebilir misiniz?
Evet. Yani bizim mesela benim oturduğum yerde açık söyleyeyim, arka tarafım boş bir araziydi. Ve de bildiğiniz gibi içenler, gezenler, serseriler çoktu.
Hangi mahalle bu arada?
Tevfik Bey Mahallesi. Geçen seneydi büyük bir ihtimal yazında. Oraya çok güzel bir çocuk parkı ve çok güzel bir halı saha yaptırdı. Bizim için de daha iyi oldu. En azından çocuklarımız oynaması için bir alan oldu.
Sen gidiyor musun çocuk parkına?
Evet.
Seviyor musun parkı?
Evet.
Yani daha iyi şeyler, daha güzel şeyler yapmasını bekliyoruz başkanımızdan, belediyemiz için. Hayırlısı olsun inşallah. İnşallah daha güzel şeyler olacak.
Çok teşekkür ederim.
Hiç Allah ona razı olmasın, hiç razı değil. Hiç kazandığından beri hiçbir şey esnafın Allah'ını sorduğu var mı? He?
Siz esnaf mısınız?
Ben esnafım.
Kaç yıllık esnafsınız?
40 yıllık yeter mi? Ama bak ben sana bir şey söyleyeyim, açık söyleyeyim. Bu Çekmece halkı Temel Karadeniz gibi başkanı bulamaz.
Temel?
Temel Karadeniz vardı ya. Adamı haksız yaptılar, kazandı. Kemal Çebi kazandı kazandı bir kere çıktı mı? Bir kere esnafın hatırını sordu mu? Aynısını geçen de gene anket dağıtıyordu, gene söyledim. Böyle bir şey olmuyor yok abi. Kemal Çebi daha bitti yani. Ne yapmış? Eskiden AK Parti'nin belediyesi burada çöpçüler tertemiz. Hani bir tane çöpçü? Yok abi. Nerede? Aa burada istak var. Aç mı kaldı Kemal Çebi? Buraya koymuş iş bak herkesin para topluyor.
Var mı böyle bir şey? Yok.
Yeni başladı daha göreve. Daha yeni yeni alışıyoruz. Memnunuz yani. Vallahi kendimden beklentilerim Küçükçekmece'yi daha güzel trafik olsun, ulaşım olsun, daha güzel yerlere getirmesini istiyorum.
Buna örnek verebilir misin daha güzel yerlerden?
Ve örnek verebilirim. Sefaköy'de çok evsiz çocuklar var. Bunlara hiç yardım edilmiyor. AK Parti döneminde de CHP döneminde de. Bunlara yardım edilmesini isterim.
Peki eski yönetimle şimdiki yönetimi kıyaslayacak olursan?
Şimdi ikisini kıyaslasak şu an kıyaslayamayız. Daha biri çünkü yeni. Öbürü 5 sene, 6 sene, 10 sene durmuştu. Biri daha yeni ama bu Kemal Çelebi de inşallah Küçükçekmece'mize güzel şeyler katacak. Görevinde başarılar başkanım.
Olumlu yönde.
Peki eski yönetimle şu anki yönetimi kıyaslayacak olursan?
Ya bizim işlerimizle alakalı ele alacak olursak şu an biraz daha serbest çalışıyoruz bir seyyar olarak.
Daha iyi yani.
Daha iyiyim, evet. Yarı yarıya karşıladı diyebilirim.
Önümüzdeki yıllar için beklentin nedir?
Var. Ne bileyim ben, daha iyi bir hizmet olabilir mesela. Sokak aralarına lambalar olsun. Ondan sonra bu kötü alışkanlık olan çocuklar var. Onların peşlerine düşmesi daha iyi olur bence. Bu torbacılar biliyorsun, cigaracılar çok var şu an o.
Nerede oturuyorsun abi?
Ben İnönü'nde oturuyorum.
Orada mı daha çok? İnönü Mahallesi.
Aynen öyle.
Müdahale ediliyor mu peki bunlara?
Ya şimdi kimisi müdahale ediyor, kimisi öyle takılıyor. Ne bileyim ben. Bu şekilde.
Belediyeden bu konuya el atmasını istiyorsun.
Aynen öyle.
Öncelikle temizlik hizmetleri arttı. Park ve bahçeler daha yeşillendi, hizmetleri arttı, gelişti. Sosyal projelere de epeyce ağırlık veriyor. Zaten daha belediye başkanı daha ne yapmasını bekleyebiliriz ki? Şimdi öncelikle şöyle bir fark var. Biz şundan bir kere eminiz ki bizim belediyeye ödediğimiz vergiler bize geri dönüyor. Kemal abiden ki kendisini hani ben birebir tanımıyorum ama sonuç olarak Kemal abi bizim ilçemizin kendi yerli insanı. O anlamda kendisine doğal olarak bir güven oluşuyor. İkinci olarak önceden görmediğimiz mesela özellikle Halkalı'da İkitelli'de görmediğimiz çöp arabaları Kemal abi geldikten sonra dolaşmaya başladı. Keza Sefaköy, keza Küçükçekmece, keza Kanarya'da da temizlik hizmetleri gözle görülür şekilde arttı. Yetiyor mu? Yetmiyor. O tartışılır. Yani muhtemelen tabii ki yerel hizmetlerin arttırılması. Öncelikle onu bekliyoruz. Yapması gerekenler nedir? Özellikle temizlik. Çünkü belediyenin en önemli görevi o. Ondan sonra kaldırımlar, taşlar, yeşillendirmeler, bunlar ağırlık vererek devam ettirmeli. Kültürel ve sosyal projeler Onlar da çok önemli. Eğitimle ilgili projeler önemli. Gündüz bakım evleri, istihdam büroları gibi sosyalliği arttıracak, insanları birbirine kaynaştıracak projeler önemli. Bunlara da ağırlık verirse daha da iyi olur.
Ben Kaan. Pek memnun değilim. Çünkü yollar çok bozuk. Genellikle E5 gibi yerlerde veyahut Kanarya Mahallesi gibi yerlerde yollar çok bozuk. Anormal sert büyük kasisler var. Kasisler çok kötü yerlere konumlandırılmış ve yeni kasislerde çok sert. Geçtiğim zaman ben kaza yapıyorum. 5-6 kere düştüm. Yaralandım bayağı, ağır hastaneye gittim.
Ne zaman oldu bu kaza en son?
2 hafta oldu. 2-3 hafta oldu bayağı. Hala bacağım hatta ağrır benim. Onlar sayesinde bayağı yollar bozuk olduğu için, kasisler de çok yüksek olduğu için sert düştüm bisikletten hızlı geçip.
Yani aynı şekilde yollardan şikayetçiyim ben de.
Yani bir genç olarak temel beklentiniz yollar.
Ya bisiklet yolları yapılırsa çok güzel olur. Sürüyoruz. Arabalar gerçekten, mesela az önce ana yoldaydık. Adam çarpıp kaçıyordu yani. Büyük bir araba yani. Kamyon gibi.
Küçükçekmece'nin genelinde bisikletliye karşı böyle bir durum söz konusu mu genel olarak?
Evet, herkes bisikletlilere karşı ben bir sürü ayna kırmayı denedim. Hatta üzerime sürdüler, beni öldürüyorlardı yani. Valla E5'in yanına çok büyük yol bisiklet yolları yapılabilir. Hani bütün İstanbul'u bisiklet yollarıyla doldurmasını isterim açıkçası böyle, ama geniş yollar. E5 gibi böyle geniş şeritli bisiklet yolları ki bütün İstanbul'u bisikletle gezebilelim. Buradan Maltepe'ye bile gidelim yani. Öyle istiyoruz.
Senin eklemek istediğin bir şey var mı?
Mesela tepelerden aşağı iniyoruz. Aynı anda iki tane kasis aynı anda koyulmuş. Geçerken mesela ben az daha takla atıyordum. O yollar da düzeltilmesi lazım. Dediği çukur da çok var. Oralar da düzeltilirse güzel olur.
Virajların içine de kasis koyuyorlar. Bu çok sakat. Virajların içinde bile kasis var. Çok zor vallahi. 50-60'la giriyoruz kasislere.
Memnun yani Küçükçekmece'yi daha yaşanır hale getirdiler. Sonra sahillerimiz daha güzel oldu ama tek bir isteğimiz şu: Küçükçekmece Gölü'nü daha temiz yapabilirler. Biz bu gölde spor yapıyoruz. Gölümüz çok pis. Balıklar ölmeye başladı yine. Yani bir gölümüz sadece bir sıkıntı. Göl daha güzel olabilir yani açıkçası. Geri kalan hizmetlerinden de memnunuz yani açıkçası.
Sizler?
Göl abi, başka bir şey değil. Ya kokudan artık durulmuyor.
Aynen abi. Kokudan suya bile inemediğimiz oluyor bazen ya.
Yani günün çoğunu gölde geçiren
Evet.
Evet abi.
insanlar olarak önceliğiniz göl.
Önceki yönetimden çok karşılaştırma şeyimiz yani çok hani şey olamazsa da yani bir göl birazcık daha iyi. Geçen sene koku daha hani ondan önceki sene koku daha fazlaydı. Daha hiç hani yaşanılmayacak şekilde de şu an daha iyi. Diğer yönetime göre daha iyi.
Yani aşağı yukarı aynı şey.
Biz de aynı abi. Tek sıkıntımız göl ya.
Çevreci yapısı, doğaya verdiği katkıdan dolayı nasıl diyeyim daha çok çevreci yönüyle tanınıyor bu insan ve halkının içinde olduğu için seviliyor.
Sürekli halkın içinde yani sürekli düğünlerimiz olsun. Ondan sonra derneklerimizde, cenazelerimizde bu insan sürekli bulunuyor yani bu bizzat kendimiz şahit oluyoruz bunlara.
Peki önceki yönetimle şu anki yönetimi karşılaştırdığınız zaman aradaki temel fark ne?
Önceki yönetimle şu anki temel fark halkından kopuk olması. Zaten seçimi kaybetmesi sebebi de buydu. Halkından kopuk olması, kendini halktan üstün görmesi. Kendimizden beklentilerimiz biraz daha halkın içinde yönelmesi, halkın içinde durması ve pazarcılara biraz daha önem vermesi.
Küçükçekmece Belediye Başkanı Kemal Çebi'den memnun musunuz?
Memnunum.
Kaç yıldır Küçükçekmece'de oturuyorsunuz?
21 senedir.
Bir önceki yönetim.
Önceki biraz karışıktı. Şimdi düzeldi. Bayağı ortamlarımız düzeldi. İnsanlarımız olsun, çevre olsun, bu sahilimiz olsun. Önce buraya kimse gelen yoktu. Şimdi 4. Levent, Marmara'da her taraftan geliyorlar. Çok güzel bura. Çebeci'den de memnunum ben. Seyyarlara yardımcı olsun yani.
Bak seyyar koymuyorlar.
Bak ben seyyar satıcıyım burada. Eşim rahatsız. İki çocuğa bakıyorum.
Kocası işte yok. Kocası işte değil, hasta. Bir tek çalışıyor, anca geçiniyorlar. Okula iki tane çocuğu okuyor. Zavallı ben burada yardım ediyorum buna.
Siz nasıl oluyorsunuz abi?
Ben de akrabasıyım, eşi dostu. He, yardımcı olayım ben. Buna söylesin.
Ne zamandır seyyar satıcılık yapıyorsun ablacığım?
8 senedir yapıyorum.
8 sene. Eşin rahatsız.
Aha, 6 sene önce başladı da maddi sıkıntı çektiğimiz için 8 senedir bu seyyarlığı yapıyorum.
8 sene önce mi başladı rahatsızlığı?
Eşim 6 senedir rahatsız. Temelli buna. Allah razı olsun, Kemal Çebici bana kart verdi. İşi gücü rast gelsin yani. Önce ben başvuruyordum. Konya'da yani önce bu halimize çok şükür diyorum ben. Senden Allah razı olsun kardeşim. Seni başımızdan daha yükseklere inşallah baş ederiz. Ben her zaman senin destekçinim.
İlk öncelikle işte deniz, yani göl çok fazla kokuyor. Balıkların hepsi öldü. Biz burada bakıyorduk kıyılarda hem yengeçler hem de balıklar hepsi ölüydü. Sonra işte sahilde bir sürü çöp var. Sonra fazla gerekli oyuncaklar yok ve dezenfektan, acayip kirliler. Biz dokunamıyoruz. Yani daha çok oyuncak lazım.
Hangi mahallede oturuyorsun?
Kanarya Mahallesi.
Peki yaşın kaç?
14.
Peki Kemal Çebi'nin 3 yıllık daha bir görev süresi var önümüzde.
Hı hı.
Bu 3 yıl içerisinde bir genç olarak kendisinden beklentilerin neler?
Tabii ki de yani hijyen. Bir de ayrıca da bizim mahallemizde, evimizde bir sürü sinek var. Daha çok böyle sinekler için ilaç dağıtılması gerekiyor.
Belediye Başkanı Kemal Çebi'den memnun musunuz?
Evet, memnunuz.
Siz abi?
Evet, memnunum. Her konuda yani. Şimdi park bahçelerden olsun yani her başka yani ne diyeyim yani sana yardımlaşma olsun. Memnunuz yani. Şu andaki Kanarya Mahallesi'nde.
Hangi mahallede oturuyorsunuz?
Temel farkı yani bayağı fark var yani. Bunların yanında ayrım ayrım yok yani.
Daha önceki yönetimde var mıydı?
Bunların yanında da yok yani, bunlar yani daha yani şeydirler yani.